Evet millet, e, dün yeni eventler gelmiş. Yani aslında bunun videosunu dün çekmem gerekiyordu ama bugün hızlıca bir bakacağız, e, eventlerden neler var neler yok diye. Daha sonrasında da e, birkaç bir şeyden daha bahsedip videoyu yavaştan bitiririz. E, arkadaşlar şimdi şöyle indiğimiz zaman e, ilk olarak token etkinliği var ki zaten siz de görmüşsünüzdür, oyuna geldi dün. Ee, hani bundan belli ödüller falan alabiliyoruz. Ee, şu şekilde hani buradan oldukça iyi ödüller var. Premium kart olsun, C T P olsun falan filan. Ben buradan şahsen Mega Kategori iki bileti alacağım arkadaşlar. Bunu da bir yandan mecburiyetten alıyorum diyebilirim. Çünkü Polaris karakterini kasmam lazım. Elimde Mega Kategori iki bileti kalmadığı için karakteri de basamıyorum dolayısıyla. Bastıktan sonra videosunu falan da çekeceğim. Hem e, şeye de bakacağız. Bu karakterin E, İttifak Savaşı'nın efsane modunda falan ne kadar iyi olduğuna da bakacağız. O yüzden de bu karakteri kasmam lazım. Psylocke'dan iyi mi değil mi onu görürüz. Hani Storm'a iyi bir alternatif olmuş mu onu görürüz. Onun da test videosu gelecek zaten. Ee, bunun dışındaki ödüller de aslında arkadaşlar gayet güzel. Hani e, gerek seçici dört yıldız artefakt olsun, gerek C T P kart falan olsun. Hepsi güzel ödüller. Siz de bunları değerlendirebilirsiniz. Evet, bunun dışında kristal bonus görevi geliyormuş arkadaşlar. Kristal harcadıkça ödüller alabiliyor musunuz? Ee, çok önemli bir ödül yok. Hani o yüzden çok harcamaya gerek de yok bence. Ee, yani es geçilebilir. Bunun dışında baş düşman etkinliği geliyormuş. Bu da arkadaşlar bugün geliyormuş. Çarşamba günü geliyormuş. Ee, her katılım yirmi beş enerji yiyecekmiş ama sanırım zaten bunlar artık teke düşülüyor. Önceden beş kere arkadaşlar giriyordunuz e, bu baş düşmanlara ama artık bunu bire düşürdüler. Tek seferde bütün ödülleri veriyorlar. Çok daha güzel olmuş yani. Güzel, buna da girilebilir. Bunun dışında karakter sıralama etkinliği geliyormuş Jean Grey karakteri için ve kristal ödülü veriyormuş arkadaşlar. Yani Jean Grey karakterini ne kadar e, kasarsanız o kadar iyi. Benim Jean Grey'in potansiyelini ben hala açamadım bu arada. E, onu açınca videosu gelecek ama e, yani şu anlık hala onunla uğraşıyorum. E, açtığım zaman arkadaşlar seksen level haliyle bir özellikle P V E'deki performansını merak ediyorum. P V E'de de bir göreceğiz bakalım ne kadar iyiymiş. Acaba İttifak Savaşı'nda falan meta olabilecek mi? Onu da görmüş oluruz. Kristal ödülünü de kaçırmayın bu arada. Ee, bunun dışında her hesaba platinum sandık gönderilecekmiş arkadaşlar. İçindeki ödüller şu şekildeymiş. Umarım bir herkes bir mega kategori iki bileti falan alabilir. Ama yani bana şu ana kadar hiç çıkmadı. Bilmiyorum. Bundan, çık- bundan sonra da çıkacakmış gibi durmuyor. Ee, bunun dışında arkadaşlar altın dükkanı geliyormuş. Ee, bu benim oldukça sevdiğim bir şey, etkinlik diyebilirim. Çünkü çok güzel ödüller alıyoruz. Özellikle enerji başta olmak üzere e, günlük iki yüz enerji falan alabiliyoruz. Yani çok ucuz fiyatlara. Bunun dışında e, altın sandığı gayet güzel oluyor. E, yani şunlar falan da iyi oluyor genelde ihtiyacınız varsa.
Gene altın sandığından çıkabilecek ödülleri falan da sıralamışlar. Yani gayet güzel ödüller var arkadaşlar. Hani Titan bileşen paketi olsun, boyut özü olsun, işte ne bileyim kart falan olsun, bunlar gayet iyi. Mega altı yıldız işte kategori iki bileti falan. Yani bunlar gerçi eskisi kadar değerli değil ama gene güzel. Ee, yani iyi ödüller var. Buradan da açılabilir e, bu sandıklar. Bunun dışında arkadaşlar benim beklediğim bir etkinlik geliyor. Ee, özel ekipman çıkarma ücretinde yüzde elli indirim geliyormuş. Yani işte e, ne bileyim herhangi bir C T P ihtiyacınız vardır. E, elinizde de elinize de C T P gelmiyordur. O, e, o durumlarda bunu değerlendirebilirsiniz. Bu da arkadaşlar Perşembe günü geliyormuş. Yani e, yarın geliyormuş. Yarın geldikten sonra siz de değerlendirebilirsiniz. Açıkçası benim elimde öfke kıtlığı olduğu için arkadaşlar bir iki karakterinden çıkarmak durumundayım. E, o yüzden bu etkinliği bekliyordum. Bir iki karakterden çıkarıp e, farklı karakterlere takmayı düşünüyorum. E, yani e, bunlardan birini Polaris'e harcayabilirim. Polaris karakterinin çünkü şeyde hmm, İttifak Savaşı'nın efsane modunda falan ne kadar etkili olduğunu görmek istiyorum. E, onun için takabilirim. O yüzden de bu benim için iyi olacak. Yani tabii sizin de çıkaracağınız e, C T P'ler falan varsa işinizi görebilir. Bunun dışında arkadaşlar C T P geliştirme şansında çarpı üç etkinliği varmış. E, yani yani bunu da değerlendirebilirsiniz. E, hani basacak olan arkadaşlar varsa ve event notları da bu kadarmış. Şimdi bahsedeceğim diğer şeye geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bahsedeceğim bir diğer şey de şu. E, oyuna sanırım yeni bir epik görev geliyor. Şimdi aslında görselle pek alakası yok yazdıkları şeyin. Çünkü görselde bize şunu söylüyor. Diyor ki e, sın, sadece sınırlı süreliğine demişler. Earn double X genes demiş. Şey işte e, iki kat X geni kazan yazmışlar. E, arkadaşlar bu da şey zaten şu anda da devam eden bir durum. Hani bildiğiniz üzere e, epik görev kısmında işte Cyclops olsun, Rogue olsun ya da e, Beast falan olsun. Hani bunların biyometriğini iki kat kadar alabiliyoruz. E, biyometrinize yani biyometrine ihtiyacınız varsa eğer oralardan toplayabilirsiniz. Hani bu da onunla ilgili bir görsel. Hani işte iki kat X geni kazan diye bir şey paylaşmışlar ama üstüne şey yazmışlar. Ajanlar e, işte "Are you prepared for the next epic quest" demişler. Şey e, yeni şey e, pardon sıradaki epik görev için hazır mısınız tarzı bir şey yazmışlar. Yani arkadaşlar bunu aslında yanlışlıkla yazmışlar ve bu post yayınladıktan yaklaşık e, bir on beş yirmi dakika sonra mı ne silmişler sanırım. E, arkadaşlar yani yanlışlıkla bir <laughs> şey yayınlamışlar, bir bilgi yayınlamışlar. E, yani zaten görselle de uymuyor. Muhtemelen arkadaşlar bunu şey yapmak istemişler. Hani e, epik görev görselini ek, e, ekledikten sonra üzerine bunu yazmayı planlamışlar. Ama bu şekilde bir yanlışlık olmuş herhalde. İşte zaten bir süre sonra silmişler postu.
Ama tabii o zamana kadar e, bazı manyaklar bu şeyi S S'e almış, işte yakalamış bir şekilde. E, işte Google şeye falan da atmışlar, siteye falan da atmışlar. Yani arkadaşlar işte görünen o ki bir yeni bir epik görev gelecek. Ama ben bunun X-Men'le alakalı olduğunu düşünmüyorum. Tamam mı? Altında Cyclops falan var. Hani e, X-Men güncellemesi de yeni geldi. Hani acaba Part ikisi falan gelir mi diye düşünebiliriz. E, hani olabilir. Bu da olabilir. Ama ben buna çok ihtimal vermiyorum arkadaşlar. Çünkü yani şimdi bu yeni epik görev hani gelirse ne zaman gelir? Ya bu yılın sonlarında gelecek. Zaten şu anda aralığın ortasındayız. Ee, yani ya bu yılın sonunda gelecek ya da işte iki bin yirmi üçün başlarında gelecek. Benim tahminim iki bin yirmi üçün başlarında geleceği yönünde. Ee, bu zamanda gelirse de arkadaşlar işte hangi, hangi, e, güncellemenin epik görevi olabilir diye düşünüyoruz bu sefer de. Ee, benim bu konudaki tahminim de arkadaşlar muhtemelen şey olacak. Ant-Man yani. Ee, zaten bildiğiniz üzere Ant-Man filmine de az kaldı. Ee, bir yılın başlarında falan Ant-Man güncellemesini alırız diye tahmin ediyorum. Ant-Man'in vizyon tarihi ne zamandı ya? Her neyse yani ta-, tahminen arkadaşlar Ant-Man gelir diye, e, düşünüyorum ben. Ant-Man görevi geldiği zaman da işte hani epik görev gelirse de, e, bayağı bir karakterde görürüz diye düşünüyorum. E, bakalım. Yani onu da göreceğiz. Hani yeni bir epik görev geliyormuş. Orası yani kesin de diyemem arkadaşlar. Şimdi kesin bir şey de diyemiyorum. Hani bu sadece yanlışlıkla yayınladıkları bir post ama ama arkadaşlar büyük ihtimalle gelecek diye tahmin ediyorum. Çünkü daha önce de böyle yanlışlıkla bir şey yayınlamışlardı sitede. Ee, Sharon Rogers'ın son güncellemesi geldiği zaman yanlışlıkla sitede yayınlanmıştı. Birkaç dakika sonra kaldırmışlardı. Benzer şey burada da oldu. Yani Sharon'da gene ardından zaten güncelleme gelmişti, o ayrı mevzu. Ee, benzer bir şey burada da oldu. Büyük bir ihtimalle yeni bir epik görev gelecek. Ama ben dediğim gibi mutantlarla ilgili olacağını düşünmüyorum. Büyük ihtimalle Ant-Man'le ilgili bir şeyler gelecek. Gelmese de farklı bir şey göreceğiz ama yeni bir epik görev yo-, e, yoldaymış, onu da belirteyim. Evet, yani bahsedeceklerim genel olarak bu kadar. Açıkçası sizin tahminlerinizi de merak ediyorum arkadaşlar. Sizce bu epik görev ne ile ilgili gelebilir? Hangi güncellemeyle ilgili gelebilir? Bunu yorumlara yazın. Ee, tekrar görüşmek üzere millet. Bay bay.